Herkese merhaba arkadaşlar. Merhaba güzel insanlar. Yargı mod on. Kalabalık kanka. Sağda üç, dört, altı, yedi, seksen dokuz, elli beş kişi var kanka. Koş. Dayıcım silah.
elli beş mi? Silah yok. Abi adamların sesi var.
Of, tek attım lan kafasına.
<laughs> Allah'ım Vedat ne adamsın ya. Yukarıda adam var.
Duydum sesini de.
Düştü kanka.
Kanka çatı. Çatı çatı Taner çatı. Abi silah yok ya, sakin oyna. Bir tek geri gel abi. Solda ses aldım. Bot mudur inşallah.
Çatıda mı bu adam?
Karşıda büyük var, üç katlı. Yüksek çatı orada.
Gördüm abi ama.
Abi silah yok, boş ver. Sakin oynayak abi.
Tamam öldü bunlar.
Ses var Taner yakınlarında.
Geliyorum kanka, sana geliyorum.
Abi bu ne ya? Elimde tek tabanca var ya.
Aa bu adam bot değil lan. Nerede lan bu adam? Lan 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 lan. Vedat aşağıdayım.
Kanka yapma, silah yok. Tabancayla geziyorum.
Bende silah var, gel.
Geliyorum abi, saniye.
Geliyorlar Vedat.
Kankam be. Niye tek başına rush yaptın ki? Koşuyorum sana doğru şu an. Öleceğiz muhtemelen kankam. Kastılar var. Sağımda adam. Oo kanka öldün sen ya. Bomba atacağım.
Bir kişiler bile.
Nerede adamlar?
En üstte at, en üstte at, en üstte. En üstte at.
İptal ettim, bir de atacağım.
Atıyor. Ulan lan.
Kankam. Elinde sadece bir Deagle var. Allah belasını versin Deagle'ın. Deagle'a değil. yedi altmış iki.
<laughs>
Mesut Komiserin silah.
Aa bak bak orada bak.
Ölsene ya.
Bayılsaydı iyiydi be. Arbalet vur kanka onu.
<laughs>
Ben öldüreceğim onu. Öldüm. O bombaya mı gitti o? Bombaya gitti.
Onun...
Yallah Loki.
Adam orada geliyor geliyor. Adam geliyor. Çok güzel Vedat. Bir kişi daha geliyor.
Öldüm abi.
Vedat geliyor. Aşağıda Vedat. Bu ne oğlum lan burası böyle? Bomba attı. Bomba. Oha çok iyisin lan. Aa. Oğlum o Deagle neymiş lan öyle?
Abi sorma ya.
Geliyorlar.
<laughs> Gelen geçen deagle attım. Arkadaşım tutuyor acaba?
Yok bir şey yapıyor ama ben de anlamadım. Abi orada adam var iki tane binada. İki tane adam var.
Lan altı x takılı.
Gelene gidene tek atıyorsun. Bak sıkıyor sana oradaki.
Duydum duydum.
Buradaki sıkıyor ölür.
Kardeşim.
Bak pencereden bakıyor, gördün mü pencere?
Ölecek bak, gördüm kafasını.
Attı. Atladı. Burada lan böyle. Abi altında gezip duruyor lan bu adam.
Biliyorum.
Yaklaştı sana çok ha.
Cam basıyorlar. Bomba atacak. Abi kim atıyor halen?
Bu ne abi?
Oy.
Abi
Kanka bu ne böyle ya?
nereden yiyorsun sen lan?
Hayır.
Camda camda gördüm. E, binada.
Bir saniye. Peki. Aa lan lan.
Lan geldi arkanda ya.
Lan görmedim lan. Abi internet yüklen diyor dedi ya.
Tam
Abi be.
ya. Çok zevkliydi lan.
<laughs> Güzeldi ama ha. Kaç kişi aldım oradan ben. Let's go abi, durmak yok. Devam. Devam ki. Kankam bu el win alıyor muyuz ya?
Her türlü kardeşim.
Gençler bak kardeşim. Bu el senin için win alacağız kardeşim. Hadi bakayım. Yargı mod on.
İçin oynuyorum. Koşuyorum abi ben. Şu an arkandayım.
Lay lay. Ay, sağa geç. Oha hani takım var. Kanka şurada takım var.
Enemies ahead!
Evet.
Peki nerede?
Kanka takım var. Hepsi evde, hepsi karşıda bak şu evdeler.
Enemies ahead!
Ha sen bayılttığın adam nerede?
Baygın solda.
Ha gördüm.
Bomba atacağım.
Baygın biri daha.
Oha bombayı nasıl fırlattın sen?
Watch out!
Koru beni.
Biri daha sol.
Koru abi.
Oha oha lan sağdan yiyorum.
Koru.
Önümde. Kaçıyor lan bu. Oo, bunlar bitti, bunlar bitti kanka, topuk. Bunlar bitti.
Başka takım var ya.
Lan adam bana resmi çaldı ya.
Başka. Ezme var ya.
Geliyor. Yere yattı kanka önümüzde.
Sağlıyorum.
Kanka bunlar fenalar, haberin olsun. Yani biri bombaya gitti. İki baygın abi. Oyna. Kardeşim. Siz kime rush atıyorsunuz lan? He?
Hı hı.
Bravo kankam. Bitti mi bunlar komple şimdi?
Oğlum ne kadar çok adamla ölmüş varmış lan.
Kanka biz az leş aldık bakma ya. Vallahi bir şey diyeyim mi?
Demek ki üç grup vardı ha rahat.
Eline koluna sağlık kankam.
Senin de kankam. Güzel bir maçtı.
Kanka uçak nereden geçti?
Tebrik ediyorum seni. Uçak şeye doğru gitti kanka.
Varsa Pochinki'ye mi koşacak şimdi hızlı bir şekilde?
Oo alan burada ha. Alanı buraya verdi kanka.
Kanka burada beklemenin manası yok. Bence Pochinki'ye tur atalım.
Pochinki'ye gideceğiz abi. Pochinki'siz olmaz. Araba lazım araba.
Caddeye çıkalım abi hızlı bir şekilde. Duydum sesi, duydum.
Oo var var.
Gençler.
Vedat.
Fazla ateş etmeyin abi. Bize mermi lazım.
Önümüzdeler abi. Eğil. Eğil evin içinde. Evin içinde abi.
Bir bak öyle abi direkt. Kit döneceğim.
Sağdan sıktı biri.
Durdum duydum. Sağ evde karşıda. Bekle abi.
Sarı ev, sarı evde mi la bu?
Karşı var ya yolun karşısındaki. Oradalar. Gençler. Siz bana ateş ettiniz yani. Bunun bedeli var biliyorsunuz değil mi? Sol. Arka. Bunlar bitti herhalde. Karşısı kaldı.
Abi nerede bunlar ya?
Karşısı da pusucuya benziyor kanka karşısı.
Oo. Ayak izi var burada.
Nerede?
Burada. Ayak izi var önümde.
Duydum duydum. Yere falan mı yapmış acaba?
Bilmiyorum ki nerede bu adam?
Gel abi gel. Al soldan açılak gel.
Bu benim midemi bulandırdı. Kaç kanka. Abi burada bir yerde adam saklanıyor ha.
Karşıya geçiyorum, koru beni.
Aa önümde gördüm ağaç arkası. Ağaç arkası.
Yedi iki tane, yedi iki tane.
Bitirim sen adamı.
Adamı gelecek onun.
Tamam bitirim adamını. Bitti bunlar kanka.
Gitti mi?
Bitti bitti. Eline koluna sağlık abi.
Aa, evet çok güzel.
Headshot'ı var abi. Ya o kadar yedi lan benden.
Ki nerede?
Buydu işte.
Ya, aa, adamlar mı var? Araba var.
Oo fena fight olmuş burada.
Yatıyorlar mıdır burada acaba? Bu araba A F K şey spam değil ha.
Yok spam değil zaten ya.
Yakın bir yerdeler ama neredeler?
Karşıda karşıda info.
Enemies ahead!
Nerede?
Ağaç arkası son kaldı.
Enemies ahead!
Ağaç arkası ya. Benim baygını alacak ipne.
Ağacın arkasında mı şu an?
Evet. İki kişiler.
Ha, onu kaldırıyor şu an. Sen çıkamayacaksın oğlum orada. E nasıl bayıldı ikisi de?
Basıyorum abi ben. Biri bayıldı galiba ya.
Dokunsan ölecek ha.
Dokundum ve öldü kanka. Messi. Messi'cim lobiye döner misin canım?
Oha burada ne yapmışlar lan böyle?
Abi leşe çok az ya.
Kaç leşim var? on beş var mı?
Ben M dörde geçiyorum artık ya. Lan onun var ne olmuş ya.
Lan benzinim bitti acaba ya? Yo.
Araç.
Ben arabaları hep acı. Ben ben.
Headshot idi, headshot idi, headshot idi. Aracı, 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 araca bin, araca bin. Headshot idi ya.
Gel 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 gel.
Lan içime doğmuş bir gelecek.
Bir anda.
Bas, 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 bas.
Gençler.
Üç kişiler miydi? İki onlar ya.
Sollu git az ya. Soldan gitti galiba onlar.
Ben böyle ben böyle gördüm ama
Tamam devam et kanka o zaman bildiğin gibi.
daha şu araba mı? Bu araba değil mi abi? Yok bu değil.
Yok yok değil değil. Torus onlar hepsi.
Tamam solda gidiyoruz.
Abi be ne güzel sprey attım. Niye kaçıyorsun ki?
Ah, ne yapalım? Burada biraz seri olmamız lazım ki. Oha! Nerede sence kanka bunlar?
Kardeşim burada arada kalırız kanka, durma durma. Burada durma, arkada gelir ha.
Durmayayım mı?
Burada arka gelir kanka bence.
Duruyor. Buraya atlarız atlarız. Adam orada önümüzde. Gel gel.
Kanka arkalanacağız bence ha.
Yok yok kimse olmaz ki abi. Zaten dokuz kişi var. Ötekilerde
Watch out!
gördüm de. Adamların cover'ı çok iyi ya. Ne yapalım, basalım mı? Onlar fight'a girdiler ha başkalarıyla.
Kanka basma saçma olur ya lavuklar. Yok bana sıkıyor bana sıkıyor ya.
Yok yok şeyden sıkıyor ya. Oradan sıkıyor sana. Ulan keşke K N T olsaydı ya.
Arabaya hazırla, baygın vereceğim.
Ha?
Şakala bak, yeri yatıp sprey atıyor bana ya. Abi şu an var ya arkamıza diye çok korkuyorum.
yedi iki tane. Nereden sıkıyor lan o Tareko?
Gençler çok oldunuz ama siz ya. İpneye bak ya.
<laughs> Vedat.
Bir de canımı sıktı. Canımı çok sıktılar ha bunlar. Ben bunların maçı vermeyeceğim kanka.
Ben onun için dedim ya basılır.
Bak ben bunların maçı yok kanka, dört kişiler. Bence bunlar alan dışı kalacak kanka. Ne diyorsun? Biz alan dışı kaldık. Onlar alan dışı kaldı abi.
Aynen biz de kal. Şu alanı alıp onları coverlayalım mı?
Tamam biz yakınız alanı.
Ha?
Bence onları burada bekleyelim. Onlar alt çıkacak ya. Onları vurup alan öyle gidelim. Arabaya getirsene buraya. Arabaya getir buraya kanka sen.
Enemies ahead!
Benzinimiz az, haberin olsun.
Arabayı getirin burada arkadan sıkarlar diye. Ya biz zaten koşsak bile yetişiriz abi alana.
Yetişiriz yetişiriz. Kalsın burada araba. Hadi bakayım gelin. O attığın spreyleri size göstereceğim.
Buggy'leri var ya, şu buggy'yi patlasana.
Oğlum son bir dakika. Bir dakika sonra ne yapacaksınız?
Oha ibne headshot attı bana ya. Lan canımı çok sıktınız ha. Bekleyin siz, bekleyin.
Ha, mermi harcama bence kanka. Bir dakikaları var.
Aynen. Var mı beş altı?
Şöyle bir gelsinler.
Neyse var yüz elli tane yeter bana.
Bende doksan tane var ya.
Tamam tamam. Gençler hadi çıkın bakayım.
Araba sesi.
Yo.
Kaçıyorlar, kaçıyorlar.
Aldım. Asit bas bas bas.
Allah kaçtılar ya.
Abi yazık bize ya.
Onlar mı şu Toroslar?
Bas bas bas. Bak gidiyorlar soldan. Hangi bunlar sıkarsa bizi yerler ha.
Oha sağdan da sıkıyorlar. Buraya yatmamız lazım kanka.
Burası güzel coverlı abi, oynarız burada.
Ortaya gir.
O araba, araba solda durdu ha.
Önümüzdeler. Önümüzde.
Tamam arada kaldık, geçmiş olsun.
Önümüzdeler.
Nerede bunlar, telde mi sıkıyorlar?
Adam yattı şuraya bir yere.
Telde telde. Kanka telde telde.
Marked a location.
Burada. Buraya bir yere de yattı adam. Aha burada da var.
Bayıltayım onu, bayılsana onu. Hadi.
Ulan biri baygın be.
Göstermez.
Tüh. Neyse alan bize ver. Vurmamamız lazım abi. Arkandan vurur ha seni.
Kanka <laughs> benim çok az kaldı. İdeali kullanalım. Çok güzel fight dönüyor şu an ha. Fena keyif alıyorum.
Keyifli ya. Bir de mermi yok abi. Oo alan biz bu arabayla gidecek yine bunlar ha. Bunlar yine arabayla gidecek ben sana.
Yollara geçirmeyeceğiz. Onları geçirtmeyeceğiz. Sis attılar, haberin olsun Taner.
Sağda bir tek.
Sis attılar. Lan erkek misiniz lan siz? Bize mi yaklaşıyorsunuz? Araba bindi, araba bindi. Harikasın kanka sen. Kanka bunlar sağda durdular.
Tamam hadi.
Taner bunlar sağda durdu.
Çok güzel.
Taner sol gel. Hadi lan lobiye.
Çok güzel.
Hadi.
Siktir.
Totoşlara bak ya.
<laughs> Kanka solda biri yatıyor ha.
Çok kızdırdılar. Vallahi çok kızdırdılar ya. Bir saat oyalayıp oyalayıp durdular ya.
Solda biri yatıyor. Mermi yok ya.
Gel gel buraya var, loot'a var, gel gel. Gel loot'a gel abi. Kask elin paramparça ettiler ya.
Bir tane hiç beş elli altı bırakmamış.
Tel sıra size tel.
Çok.
Aa dört kişi var kanka oyunda. Telde iki kişi gördüm ben.
Kanka çok var ya diyorum ya. De mermi yok ya.
Bir baktım hiç yok mu sende şu an?
Bende sıfır abi.
Böyle bir şans olamaz ya.
Heh. Öyle mi galiba? Nerede öteki? Tam yer.
Telin ucu, telin ucu. Telin ucu kanka.
Görüyor musun sen?
Ben birini bayılttım onların.
En üstte mi?
En üstte, en solda.
En üstte mi?
Evet solda. Birini bayılttım kankam ben. Onlar alan dışı. Alan alana. Çok iyi abi. Tel son mu kaldı? Bitti mi tel?
<laughs>
Kanka bitti mi tel? İki kişi kaldı telde. Oğlum ne yapacaksınız şimdi?
Telde kalmadı ya.
Telin ucu alan içi.
Telde.
Burası alanda.
Telde kalmadı onlar. Solda solda bir kişi yatıyor yerde.
Kanka telde kaldı sis attı baksana.
Solunda bir yerde.
Nereye bayılttın? Bravo.
<laughs>
Eline koluna sağlık kankam.
Ne canım.
Evet güzel insanlar. on iki leş ben, on bir leş teller, yirmi üç leş. iki bin, üç bin iki yüz hasar. Abi çok iyi değil mi ya? Bu arada güzel kardeşim, bu maçı izlediysen sonuna kadar sen çok güzel bir kardeşsin.
Mükemmel abi.
Sen T L K ailesinin canı ciğerisin. Bak kardeşim, ben seni seviyorum. Kendine iyi bak.